Kanal Urfa Ana Haber'den, haberin merkezinden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. Malazgirt Zaferi'nin 951. yıl dönümü kutlama programında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, vatanımızı bölmeye, devletimizi yıkmaya çalışan hiç kimsenin gözünün yaşına bakmayız dedi.
Biz ezanlar susmayacak, bayrak inmeyecek dedikçe
Cumhurbaşkanı Erdoğan beraberindeki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, bakanlar ve kuvvet komutanlarıyla Malazgirt Zaferi'nin 951. yıldönümü etkinlikleri nedeniyle geceyi konakladığı Ahlat'tan Malazgirt ilçesine geçti.
yeter ki vatanlarına ihanet etmesinler.
Erdoğan, vatanı bölmeye, devleti yıkmaya çalışan kimsenin gözyaşına bakmayız diyerek sözlerine şu şekilde devam etti.
Hiçbir saldırıya, hiçbir oyuna, hiçbir tuzağa tahammülümüz yoktur. Bayrağımızda sembolleştirdiğimiz özgürlüğümüzü hedef alan hiç kimseyi bilsinler ki affetmeyiz. Vatanımızı bölmeye, devletimizi yıkmaya çalışan hiç kimsenin gözünün yaşına bakmayız. Diğer her konuda herkese gönlümüzde, kapımızda açıktır. Sultan Alparslan'dan Süleyman Şah'a, Osman Gazi'den Gazi Mustafa Kemal'e, bütün uzanan silsile içindeki değerimizin etrafında ne kadar sıkı kenetlenirsek bugünkü kızıl elmalarımıza o kadar kararlı ve hızlı ilerleriz.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı tarafından Viranşehir'de bir eve yapılan baskında uyuşturucu elde etmek için yasa dışı kenevir ekimi yapan bir kişi gözaltına alındı.
Şanlıurfa Jandarma Komutanlığı tarafından Viranşehir'de uyuşturucu operasyonu düzenlendi. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri aldıkları duyumlarla Viranşehir'de bir eve baskın düzenledi. Ekipler uyuşturucu madde elde etmek üzere yasa dışı kenevir ekimi yapan, öte yandan ürettiği esrarı satmak üzere müşteri arayışında olan bir kişinin ev ve eklentilerinde arama yaptı. Ekiplerce yapılan aramada 5 kilogram esrar maddesi, 765 adet kök kenevir bitkisi ele geçirildi. Yapılan operasyon sonrası bir kişi gözaltına alındı.
Sayın seyirciler, maalesef boğulma vakaları maalesef durdurak bilmiyor. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde sulama kanalına giren 16 yaşındaki genç boğularak hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde sulama kanalına giren 16 yaşındaki genç boğularak hayatını kaybetti. Olay Ceylanpınar ilçesine bağlı Gellegöç mahallesinde meydana geldi. Serinlemek için sulama kanalına giren 16 yaşındaki İsa İçli bir süre sonra gözden kayboldu. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen Sağlık ve İl Emniyet Müdürlüğü Sualtı Grup Amirliği ekipleri yaptıkları aramada İçli'nin cesedine ulaştı. Ceset otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Kaza haberiyle devam ediyoruz. Şanlıurfa-Diyarbakır yolu üzerinde kontrolden çıkan kamyonetin devrilmesi sonucu meydana gelen trafik kazasında araç sürücüsü yaralandı.
Kaza gece geç saatlerinde Şanlıurfa-Diyarbakır Karayolu üzeri Hamurkesen Köyü yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre henüz sürücünün ismi ve plakası öğrenilemeyen kamyonet seyir halindeyken sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Bölünmüş yolda refüj boşluğuna devrilen kamyonetin sürücüsü yaralandı. Yoldan geçenlerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri kamyon içinde sıkışan sürücüyü çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralı sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Şanlıurfa'da tır ve otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı.
Şanlıurfa'da tır ve otomobilin çarpışması sonucu bir kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza Bozova-Hilvan Karayolu'nda meydana geldi. FD idaresindeki otomobil sürücüsü ve plakası belirlenemeyen tırla çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü yaralandı.
Aynı zamanda biradar avukatına.
Yaralı ihbar üzerine olay yerine giden 112 acil servis ekiplerince Bozova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şanlıurfa'da şehir içi trafik yükünün büyük bir bölümünü üstlenen ve ihtiyacı karşılamakta zorlanan Abide Kavşağı, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleriyle yapılan ilave köprüyle nefes alacak.
Kent genelinde yeni yollar, köprü ve kavşaklarla Şanlıurfa'da ulaşım sorununa köklü ve kalıcı çözümler üreten, vatandaşların konforlu ulaşım imkanlarından faydalanmasını sağlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, kent içi trafiğini rahatlatacak olan Abide Kavşağı ilave köprü yapım çalışmalarını sürdürüyor. Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı, İpek Yol Bulvarı, Necmettin Cevheri Bulvarı, Atatürk Bulvarı ile 18 Mart Çanakkale Caddesi'ni birbirine bağlayan Şanlıurfa kent trafiğinin can damarı olan Abide Kavşağı'nda çalışmalar hızla ilerliyor. 7 ay gibi kısa bir sürede tamamlanması planlanan çalışmaların devam ettiği Abide Kavşağı projesi, inşaat çalışması için başlatılan geri sayım 105. gününde de devam ediyor. Şehre nefes aldıracak ulaşım projelerine devam eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı, İpek Yol Bulvarı, Necmettin Cevheri Bulvarı, Atatürk Bulvarı ile 18 Mart Çanakkale Caddesi'ni birbirine bağlayan Abide Kavşağı'na neşter vurarak ilave köprü projesiyle kent merkezinde nefes aldıracak.
Sayın seyirciler, geçtiğimiz yıl bu aylarda okulların açılmasına az bir süre kala kırtasiyecilerde yoğunluk oluşurdu. Şimdilerde ise gelen zamlar sonrası esnaf adeta sinek avlıyor. Veliler kırtasiyeye gitmekten korkarken bir öğrencinin kırtasiye maliyeti neredeyse 1000 lirayı aşıyor. Bu özel haberi sizler için hazırladık.
12 Eylül'de 2022-2023 eğitim öğretim dönemi başlıyor. Okulların açılmasına az bir süre kala öğrencilerin ve velilerin uğrak yeri olan kırtasiyeciler bu yıl siftah dahi yapamadı. Geçtiğimiz yıllarda bu vakitler yoğunluk yaşayan kırtasiyeci esnafı gelen zamlar sonrası satış yapamaz hale geldi. Geçen yıllarda bir öğrencinin maliyeti 500 lirayı bulurken bu yılsa 1000 ila 1500 TL arasında değişkenlik gösteriyor. Kırtasiyeciler de gelen zamlardan memnun değil, velilerse hala alışverişe başlamadı. Fiyatların yükselmesi sonrası işlerinin hala başlamadığını ifade eden kırtasiyeciler mikrofonlarımıza şöyle konuştu.
Okulların açılmasına çok kısa bir süre kaldı.
Evet.
Okul kırtasiye malzemelerinde yoğunluk var mı?
Şu anda henüz yoğun bir talep yok ama önümüzdeki günlerde sezona yaklaştığımız dönemde yoğun bir talep bekliyoruz.
Çok ürüne zam geldiğini gördük. Kırtasiye eşyalarına zam geldi mi?
Evet, ne yazık ki öyle bir durum var. Ürünlerden, yani geçen yıla kıyasla ürünlerde %200, %250'lik bir artış mevcut. Biz bazen müşterilerimizle bu konuda alışveriş konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Çok fazla pahalı olduğunu dile getiriyorlar. Ama elimizde bir durum değil. Yani keşke böyle olmasa. Bizim de kazançlarımız çok düşük. Ama şu anda biz de nasıl yapacağız bilmiyorum.
Okula yeni başlayan bir öğrencinin okul maliyeti ne kadar olur?
Şöyle söyleyeyim, çantalardan bahsetmek olur gerekirse şu anda en düşük çantalarımız 200 liradan başlıyor. Kitap, defter ne yazık ki çok feci bir şekilde fiyat artışıyla karşı karşıyayız. Ortalama bir öğrencinin döneme başlayabilmesi için gideri 700-800 liradan başlıyor.
Geçen sene ile bu sene arasında ne kadar fiyat farkı var?
Yani bunu şöyle yüzdelik dilimi olarak dile getirmek gerekirse %200'lük bir fark var.
Yoğunluk eskisi gibi değil. Eskiden bu vakitler, yani sezona yaklaşım vakti, bizim sezonlarımız bu vakit oluyor. Geçen yıllardan önce, 2 yıl öncesinden, bundan önceki yıllardan önce hazırlığımızı şu ana kadar yapmaya çalışıyorduk. Şu an hiçbir hazırlığımızı daha yapmadık. Görüldüğü gibi durgunuz. Eski sezon yok. Kırtasiye malzemeleri de geldi. Çünkü bizim malzemelerimizin hepsi dolar enflasyonlu olduğu için bizim geçen bir yıl önce 25-30 lira sattığımız kalemleri şu an 65 lira veriyoruz. Direktmen dolara endeksli olduğumuz için döviz kuruna bağlı her şeyimiz böyle zam geliyor yani. Eğer şu an bir öğrenci gelirse dört dörtlük bir alışveriş, A'dan Z'ye alışveriş yaparsa, bir sepetin doldurursa 1500-1700 aşağısına tutmaz. Ekonomiye de buradan sesleniyoruz. Yeter artık, elini yakamızdan çekmesini istiyoruz. Kaderimiz değildir. Yoksulluk, gözyaşı bizim kaderimiz değildir. Biz ekonomiden, yaşımız 25-27 yaşındayız. Sabah kalkıyoruz isyandayız, akşam yatıyoruz isyanlardayız. Sabah kalkıyoruz, akşamı nasıl bitireceğiz? Akşama borçlu mu kalacağız, borçlu mu çıkmayacağız diye düşünüyoruz. Akşama eve bir şey götürebilecek miyiz onu düşünüyoruz. Bir şey hayal etme hevesi yok artık.
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Mahmut Öncel adına Atakent Mahallesi'nde 9 birimlik aile sağlığı merkezi, 112 komuta merkezi ve deponun içinde bulunduğu sağlık tesisi inşaatında incelemelerde bulundu.
Hayırseverler tarafından Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Atakent Mahallesi'nde 9 birimlik aile sağlığı merkezi, 112 komuta merkezi ve deponun içinde bulunduğu sağlık tesisi inşaatı sürüyor.
Çalışmaları yerinde inceleyen Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, çalışmalar hakkında bilgi aldı. İl Sağlık Müdürü ve teknik personelden inşaat hakkında bilgi alan Vali Salih Ayhan, sağlık alanında fiziki altyapı ve sağlık çalışanlarının sayısını artırarak en iyi duruma geleceğiz dedi. 2000 metrekarelik alanda 1680 metrekare kapalı alanı olan 9 birimlik aile sağlığı merkezi, 112 komuta merkezi ve 500 metrekarelik depo, Şanlıurfalı Öncel ailesi tarafından ilimize kazandırılıyor diyen İl Sağlık Müdürü Gülüm, aile sağlığı merkezlerinde birçok hastanenin de yükünü alarak ilk elden sağlık hizmeti verilmiş oluyor. Ayrıca bu tesisin yapımıyla Karaköprü'de 7/24 hizmet veren çocuk polikliniklerinin yer açısından genişlemesi, rahatlaması için bu sağlık tesisi önem arz edecektir dedi.
Sayın seyirciler, İzmir'in Bayraklı ilçesinde tartıştığı oğlu tarafından 15 kez bıçaklanarak yaralanan 6 aylık hamile kadının bebeği yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kadının ise durumunun ağır olduğu öğrenildi.
İzmir'de 6 aylık hamile kadın oğlu tarafından 15 kez bıçaklandı. Edinilen bilgiye göre olay saat 21.45 sıralarında Fuat Edip Baksı mahallesinde bulunan tek katlı evde meydana geldi. İddiaya göre Esra Y ile ilk eşinden olan oğlu Y.A arasında henüz belirlenemeyen sebepten dolayı tartışma çıktı. Çıkan tartışmanın ardından Y.A annesi Esra Y'yi 15 kez bıçakladı. Talihsiz kadın kanlar içerisinde kalırken çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine adrese polis ve 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince ambulansa alınan yaralı kadın Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Oğlu tarafından 15 kez bıçaklanarak yaralanan kadın kaldırıldığı hastanede ameliyata alındı. 6 aylık hamile olan Esra Y'nin bebeği doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Talihsiz kadının durumunun ise ağır olduğu öğrenildi. Öte yandan şüpheli Y.A. suç aletiyle birlikte polis ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Denetim faaliyetlerine aralıksız devam eden Eyyubiye Belediyesi Zabıta Amirliği ekipleri Evren Sanayi Sitesi'ndeki üretim ve paketleme yapan işyerlerini denetledi.
Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü ve İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerinin de hazır bulunduğu denetimlerde bir iş yerinde kayıt dışı kozmetik ürün imalatı yapıldığı, birçok ürünün taklit ambalajlarla dolum yapılarak piyasaya sürüldüğü tespit edildi.
İş yerinde yapılan incelemelerde bazı kozmetik markalarına ait doluma hazır ambalajlar, dolum makinalarıyla son kullanma süresi geçmiş 2600 paket saç boyasıyla 400 paket tüy dökücü kozmetik ürün ele geçirildi. İl Sağlık Müdürlüğü ve emniyet güçlerinin tutanak tutarak işlem başlattığı iş yerinde ele geçirilen bozuk kozmetik ürünler Eyyubiye Belediyesi zabıta ekiplerince imha edildi.
Yine bir kaza haberiyle devam edeceğiz sayın seyirciler. Şanlıurfa'da yola çıkmaya çalışan traktöre otomobil çarptı. Meydana gelen kazada 3 kişi yaralandı.
Kaza öğle saatlerinde Hilvan-Şanlıurfa Karayolu Hilvan çıkışında meydana geldi. Alınan bilgilere göre sürücüsü ve plakası öğrenilemeyen traktör kavşakta ana yola girmeye çalıştığı sırada sürücü ve plakası öğrenilemeyen otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle traktör ve otomobil hurdaya döndü. Kazada 3 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulanslarla Hilvan Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Alınan bilgilere göre yaralıların hayati tehlikesi bulunduğu için yaralılar Şanlıurfa'ya kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın projelerinden biri olan ve mahallenin ihtiyaçlarına göre inşa edilen Sancaktar Kompleksi'nin bölgeye nefes aldırdığını kaydeden mahalle sakini ve esnaflar Başkan Can Polat'a teşekkür etti.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın seçim vaatlerinden biri olan Sancaktar Kompleksi mahalleye nefes aldırdı. Başkan Mehmet Can Polat'ın girişimleriyle mahallede yapılan tespitlerin ardından bölgenin eksikliklerine göre yükselen projelerden olan Sancaktar Kompleksi içerisinde bulunan kapalı semt pazarı, otopark, çok amaçlı sosyal tesis, zabıta amirliği, muhtar evi ve park alanıyla hizmete sunuldu. Yıllardır mahallenin ihtiyaç duyduğu ve 5600 metrekare alan üzerine inşa edilen projenin hizmete sunulmasıyla bölgenin nefes aldığını ifade eden mahalle muhtarı ve pazar esnafı Başkan Mehmet Can Polat'a teşekkür etti.
Sancaktar Mahalle Muhtarı Hacı İbrahim Acar. Özellikle Sayın Haliliye Belediye Başkanı'na teşekkürlerimi iletiyorum. Bak bize semt pazarı yaptı, taziye yeri yaptı, zabıta karakolu yaptı, muhtarlık evi yaptı. Ne kadar teşekkür etsek azdır yani.
Ben bir semt pazarcısı olarak Haliliye Belediye'miz Mehmet Can Polat Bey yaptığı pazar, kapalı pazarlardan dolayı ona teşekkür ederiz.
Şanlıurfa Semt Pazarcılar Dernek Başkanı Hacı Keser ise şu ifadelere yer verdi.
Mehmet Can Polat'a sonsuz şükürlerimizi sunarız.
Sancaktar Mahallesi olsun, Sırrın Karşıyağı olsun, açık alandan kapalı alana, kapalı semt pazarını mahalleye ve esnafımıza kazandırdığı için kendisine sonsuz şükranlarımı sunarım.
Sayın seyirciler, Bursa'da ilginç bir haber var. Bursa'da döner kavşakta otomobillerin önüne atlayarak sürücülerden kan parası adı altında yüksek meblağ isteyen dilenci kameralara yakalandı.
Bursa'da ölümüne dilencilik kameralara yansıdı. Bursa'nın Merkez Osman Gazi ilçesi İstanbul yolu Buttim kavşağında yolda seyir halinde giden otomobillerin önüne atlayan dilenci sürücülere zor anlar yaşattı. Bazı sürücüler yardım ederken bazılarınınsa tepki verdiği görüldü. Ölümüne insanların duygularını sömüren dilencinin yolun ortasına atlama ve para istediği anlar kameralara an be an yansıdı.
Ve duruyor. Ve muhtemelen para verecek.
Dilenciyi zaman zaman kavşakta gördüğünü söyleyen Muharrem Doğantes şöyle konuştu.
Yani bu vatandaşı daha önce de burada gördük. Son bir haftadır da buralarda zaten duygu sömürüsü yaparak insanlardan para toplamaya çalışan bir vatandaş. Fakat aynı zamanda trafiği de tehlikeye atıyor. Kendi canını tehlikeye attığı yetmiyor. Bir de insanların da sürücülerin de sıkıntıya sokuyor. Yani bunların toplanması mı lazım, nasıl denetlenecek bilmiyoruz ama acil bir çözüm gerekiyor.
Ceylanpınar Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından ilçe merkezinin çeşitli bölgelerinde gerçekleştirilen denetim sonucu tarihi geçmiş 50 litre içecek ele geçirildi.
Ceylanpınar Belediyesi'ne bağlı Zabıta Müdürlüğü ekipleri kent merkezinde denetimlerde bulundu. Ekipler lokanta, restoran, kafe, döner salonu ve benzeri alanlarda yaptığı denetimlerde iş yeri temizliği, gıda ürünlerinin muhafaza edildiği yerlerin temizliği konularında kontrol yaptı. Ceylanpınar Belediyesi Gıda Teknikeri Abdülkadir Yalçın ve Zabıta Müdürlüğü ekiplerinin de yer aldığı denetimlerde bir iş yerinde çok sayıda gazlı içecek ve meşrubatın son kullanma tarihinin geçtiğini tespit etti. Tarihi geçmiş içecekler toplatılıp imha edilirken iş yeri hakkında cezai işlem uygulandı. Para kazanmak uğruna vatandaşların sağlığıyla oynayanlara müsaade edilmediğini ifade eden Ceylanpınar Belediyesi Gıda Teknikeri Abdülkadir Yalçın, Belediye Başkanımız Feyyaz Soylu özellikle halk sağlığını ilgilendiren yerlerle ilgili denetimlere büyük önem veriyor. Kent genelinde Zabıta Müdürlüğümüze bağlı ekiplerce denetimlerimiz artarak devam ediyor. Bu konuda kimseye taviz vermiyoruz dedi.
Spor haberiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Şanlıurfa Sporlu futbolcular bu hafta oynanacak sezonun ilk karşılaşması için taraftara çağrı yaptı. 11 Nisan stadına davet çağrısı yapan Sarı Yeşilli futbolcular ilk galibiyetimizi hep birlikte alalım dedi.
Şanlıurfa Spor'da sezonun ilk karşılaşması için hazırlıklar sıkı bir şekilde devam ederken futbolcular da taraftarlara seslenerek maça davet çağrısında bulundu. Teknik direktör Kemal Kılıç'la birlikte bu yılki hedefini şampiyonluk olarak belirleyen Şanlıurfa Spor'da futbolcular pazar günü saat 20'de 11 Nisan Stadyumunda oynayacak Çorum FK maçı için taraftarları yanlarında görmek istediklerini belirtti. Sezona galibiyetle başlamak istediklerini belirten kaptan Mustafa Durak şu ifadelere yer verdi.
Yeni bir sezon, yeni bir hedef aslında aynı geçen seneki gibi. Yeni bir oluşum var, kadro var, yeni bir hocamız var. İyi kamp dönemi geçirdik, iyi çalıştık. İyi bir şekilde hazırlamaya devam ediyoruz. Herkesi stada bekliyoruz. Taraftarımızı hep beraber inşallah maçtan sonra seviniriz.
Birer değerlendirme yapan takım oyuncularından Cumali Bişi, Dilaver Güçlü, Behlül Aydın, Mustafa Ethem Erboğa ve Mehmet Yiğit de tüm taraftarları pazar günkü maça davet etti.
Şanlıurfa Spor ambleminin olduğu yerde hedef her zaman zirvedir. Bizim amacımız bu. Bütün Urfa Spor halkını, bütün Urfa'yı, bütün şehrimizi Çorumspor maçına bekliyorum. Allah'ın izniyle hep birlikte sevineceğiz.
Öncelikle çok mutluyum burada olduğum için. Çok güzel bir kamp dönemi geçirdik. Çok dinamik bir takımımız var. Yani en iyi şekilde hazırlandık kamp sürecinde ve sabırsızlıkla maçı bekliyoruz. Herkesi stada bekliyoruz. İnşallah çakılı bir statta Çorumspor karşısında oynarız.
Bu hafta zorlu bir Çorum maçımız var. İnşallah bu maçı kazanmak için Şanlıurfa Spor taraftarını stada bekliyoruz.
Ya öncelikle daha önce oynadığım bir kulüp zaten Şanlıurfa Spor. Gelirken de buraya çok mutlu oldum. Güzide bir kulüp zaten dediğim gibi. Bu sene de şampiyonluk hedefimiz var Allah'ın izniyle. Biz taraftarlarla gerçekten daha güçlüyüz. Onları yanımızda görmek istiyoruz. Sezonun ilk maçı. Çorumspor'da şampiyonluğu oynayan bir kulüp. Onun için taraftarlarımızı 12. adam olarak göreve davet ediyoruz. Bütün Urfa bu maça gelsin.
Yeni sezon hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah'ın izniyle en güzel şekilde geçirelim. Biz çok heyecanlıyız maç için. Onlar da çok heyecanlı biliyoruz. Heyecanımızı paylaşıyoruz. Hafta sonu hepsini destekleriyle beraber maça bekliyoruz.
Adana'da enfeksiyon nedeniyle bacakları kesilen ve futbol antrenmanlarına giderek yaşıtlarını tekerlekli sandalyeden izleyen 8 yaşındaki Muhammed'in protez bacak hayali gerçek oldu.
Hasan ve Narin Erol çiftinin 5 çocuğundan biri olan Muhammed'e doğduğunda nadir görülen çift taraflı doğuştan kaval kemiği yokluğu tanısı konuldu. Erol çifti evlatlarının tedavisi için Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi'ne gitti. Ancak bir çözüm bulamadı. 8 ay önce ise minik Muhammed'in her iki bacağında da enfeksiyon çıktı ve iki bacak diz altından kesildi. Küçük çocuk tekerlekli sandalyeye mahkum kaldı.
Ne yapmak istiyorsun?
Aile yavrularının tekrar yürüyebilmesi için 125 bin tutan protez bacak masrafı için yardım kampanyası başlattı. Yapılan bir haberin ardından hayırsever Ogünsever Okur, aileye destek olarak Muhammed'in protez bacak ücretini ödedi. Dünse Muhammed'in protez bacağı takıldı. 8 yaşındaki Muhammed Erol protez bacaklarına kavuştuktan sonra ilk adımını futbol sahasında attı. Arkadaşları tarafından alkışlarla karşılanan Muhammed topa vurdu ve arkadaşlarıyla birlikte keyifli vakit geçirdi. Muhammed antrenör Nevzat Karabulut'a koşarak sarıldı. Anne Narin Erol evladını ayakta görünce gözyaşlarını tutamadı. Muhammed Erol polis olmak istediğini söyledi. Anne Narin Erol ise evladı için çok mutlu olduğunu belirtti.
Çok mutluyum. Futbol oynayacağım. Çocuklar gibi arasına takılacağım, koşacağım. Antrenman yapacağım, topa vuracağım. Büyüyünce polis olmak istiyorum. Hep futbol oynayacağım.
Protez bacaklarına kavuştu. Çok mutluyuz Muhammed'le beraber. Hayırsever Ogün Bey'e çok teşekkür ederim. Allah razı olsun ondan. Muhammed hayallerine kavuştu. Futbol oynayacak artık benim oğlum.
Hayırsever Ogünsever Okursa Muhammed'i ilk gördüğü anda çok etkilendiğini söyledi.
En az Muhammed kadar kendimi yürüyemeyecek derecede hissettim. Bir eve kapanmış gibi hissettim. Şimdi çok daha rahatım. Artık o da yürüyebilecek. Belki de top da oynayabilecek. Çok mutluyum bu konuda.
Bu haberle de ana haber bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Yarın gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.